Şimdi merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere şöyle bir örnek göstereyim. Şöyle arkadaşlar. E, pek C S S kısmı e, pek iyi olmayabilir ama bu ders e, önemli. Eğer bir gün chat uygulaması yaparsanız arkadaşlar. Chat sistemi yapanlar ilk defa bilir ki arkadaşlar, sürekli üstte mesaj gönderdiğinizde arkadaşlar ne olur? E, sürekli arkadaşlar e, veri geldikçe div sürekli sabit kalır. Bugünkü dersimizde arkadaşlar ben örneğin buraya selam arkadaşlar nasılsın dediğimde gönderdiğimde arkadaşlar bu alanda gözükecek. Ben sürekli arkadaşlar en son mesaj sürekli div otomatik olarak en alt kısma gelecek. Bu nasıl yapılacağını gelin görelim. Çok basit olması açısından arkadaşlar temasını biraz ne yaptık? Ee, şöyle yaptık arkadaşlar. Biraz basit yaptık. Text area yaptık. Chat yazı dedik arkadaşlar. Üstte altta bir div yazdık ve bir de stream olarak genel olarak bir div tanımladık. Şimdi hangi arkadaşlar chat yazının, bakın chat yazının hangi fonksiyonla? Keypress fonksiyonuna. Bu ne demek arkadaşlar? Yani text area içinde arkadaşlar herhangi bir tuşa bastığı anda burası, bu fonksiyon sürekli tetikleyecek. Bakın arkadaşlar çok basit olması açısından bir deneme yapalım. Bakın alert dedi. Şöyle ben deneme dedim. Buraya deneme dedim. Kaydettim arkadaşlar. Bakın şöyle bir deneme dedim. Text area'nın içinde arkadaşlar herhangi bir tuşa bastığımda bana denemeyi verdi. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bize e, önemli olan arkadaşlar bir ne olacak? Bir kendi değeri var değer diyorum arkadaşlar. Yani neyin değeri? O andaki yazımızın değeri arkadaşlar. Ne olsun? Bu düz de olabilir. Biz ne, chat yazının arkadaşlar nesini alacağız? Value'sine alacağız. Bu şekilde arkadaşlar biz bunu aldık. Şimdi benim yapmak istediğim neydi arkadaşlar? Bakın şu anda e, şöyle yapalım. Bakın alert'le bu ekrana arkadaşlar isterseniz değer değeri verebiliriz. Kontrol S yapalım. Sayfamıza bir bakalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle yazalım. Bir dakika. Neden olmadı? Chat yazı arkadaşlar. Var değer value'sini dedik. Bir sıkıntı mı var? on dört, on dördüncü satırda evet bir satırda var arkadaşlar. Biz eksik taglarımızı Var. Şimdi bakın arkadaşlar, ne yazarsam yazayım direkt ekrana bize yazacak. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ne yazarsam yazayım ekrana verdi. Alertlerini silelim. Bundaki mantık buydu. Şimdi devam ediyoruz. Yapacağımız tek şey neydi? Ee, hangi tuşa basalım? Biz Enter tuşuna bastığı anda arkadaşlar ne olur? Buranın içinde gözükmesini sağlayacağız. Sadece şu anda e, arkadaşlar gerçek bir chat değil de e, gerçek chat yaptığı zaman nelerle karşılaşırız? Onu önemli olan mantık şu an o. Neyse arkadaşlar, biz şimdi bakın ben buraya arkadaşlar bir değer yazıyorum. Event diye bir olay yazıyorum ve buraya arkadaşlar var tuş diye bir değer tanımlıyorum. Şimdi bakın event yazıyorum arkadaşlar. Event bir keycode diyorum ve diyorum arkadaşlar neydi? Ve event arkadaşlar which. Bakın bu şekilde arkadaşlar hangi tuşa bastığımızı öğrenebiliyoruz. Bakın bunu alert ile ekrana vereyim. Alert tuş diyorum. Bakalım doğru çalıştı mı? Bir eksik var mı? Şu anda mesela ara çubuğuna bastım arkadaşlar. Bir e, ekrana vermedi. Neden arkadaşlar? Bir bakalım. Kontrol S mi yapmadık? Evet. Çalışmaya başladı arkadaşlar. Bakın Enter'a bastığımda bize on üçü verdi. Mesela P harfine bastığımızda arkadaşlar, pardon, P harfine bastığımızda bize yüz on iki verdi. Burada bizim için değerli olan arkadaşlar on üç. Şimdi o zaman biz ne yapacağız? If yani ne yaptı arkadaşlar? Enter'a bastığında bizim bu olaylar gerçekleşsin diyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz yazımızın değeri aldık. Nereye yerleştireceğiz? Buraya yerleştireceğiz. Bunun I D'si neydi arkadaşlar? Ben daha az önce yaptım. I D'si görünümdü. Buradan ne oldu arkadaşlar? Şöyle pardon. Bayağı saat geç. Yanlış da bazen yazabiliyoruz arkadaşlar. Neydi? I D'si görünüm olan nesnemizi arkadaşlar. Ne ekleyeceğiz? Gelen değeri. Peki ne, ne ile bir de stil tanımlayalım arkadaşlar ona. List class yazmıştık. Stilim diye stilim diye arkadaşlar. Şuraya hangi değer göndereceğiz arkadaşlar? Bir dakika. Neydi? Değeri göndereceğiz. Artı neydi? Div yazdık arkadaşlar. Şimdi kontrol S yapalım. Bir de içini boşaltalım arkadaşlar. Chat yazımızın içini gönderdikten sonra bir boşaltsın arkadaşlar. Neydi?
Evet. Şu anda bir hata yok. Bakın arkadaşlar. Ne oldu? Sürekli gönderiyor. Bakın arkadaşlar. Sürekli gönderdi. Yalnız benim şöyle bir sıkıntım var arkadaşlar. Bakın sürekli ne oluyor? Bu scroll sürekli neyde oluyor? Yukarıda oluyor. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Burada hangi divin içine gözükecekse arkadaşlar mutlaka overflow scroll olması lazım. Yani scroll bar'ın çıkması için. Bakın arkadaşlar, ben şöyle bir sayfamızı bir yenileyelim bakalım. Bunun üzerinde anlatalım. Şimdi mesela bakın arkadaşlar, selam dedim şöyle. Pardon. Şuraya selam dedim arkadaşlar. Nasılsın dedim. Bir gitti arkadaşlar. Bakın şöyle başka mesajlar gönderdim. Şöyle. Ama benim en son meta, attığım mesaj arkadaşlar. Yani e, e, nasıl olması lazım? Pardon arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şöyle anlatayım. Bakın. Tekrar anlatayım. Daha iyi anlamış olursunuz. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle neyse. Selam dedik arkadaşlar. Bakın nasılsın dedik. Neler yapıyorsun dedik arkadaşlar. Bakın. Böyle. Sürekli böyle mesaj attım varsayıyorum arkadaşlar. Bakın ne oldu? En son attığım mesajlar arkadaşlar gözükmüyor. Halbuki arkadaşlar bu divimizin otomatik olarak ne olması lazım? Sürekli böyle aşağı inmesi lazım. Tek yapacağımız arkadaşlar dersimizin en az can alıcı noktası zaten bu dersi arkadaşlar ben bu konu için çektim. Bunun için arkadaşlar ne yapacağız? Bakın C S, pardon JavaScript'te arkadaşlar bir scrollheight komutumuz var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bakın buraya veri girdikçe arkadaşlar yüksekten ne kadar scroll edilebileceği hesaplıyor. Bunu tekrar ediyorum arkadaşlar. Bakın şu anda yani şu anda scroll sıfır arkadaşlar. Öyle düşünelim. Bakın şu anda ben şöyle geldim geldim arkadaşlar. Bakın şu anda scroll hala scrollheight hala sıfır. Şu anda arkadaşlar bak scrollheight yani artık sıfır değil. Çünkü artık scroll edilebilecek bir yüksekten bir değer var arkadaşlar. Scrollheight bu. Kafanızda öyle kalsın. Bir de arkadaşlar scrolltop var arkadaşlar. Scrolltop'ta yukarıdan ne kadar scroll edeceğimizi gösterir. Mesela şöyle arkadaşlar bunun scrollheight şöyle biraz daha veri gönderelim. Onun üzerinde anlatalım. Şöyle biraz daha veri gönderelim arkadaşlar.
Bakın şu anda örneğin arkadaşlar scrollheight ne kadardır? Diyelim burası yüzdür. Ama yarıya getirdik mi arkadaşlar? Bu scrolltop'tur. Yani ne kadar kaydırdığımızı e, scrolltop miktarı verir. Yani ne kadar kaydırabilecekse scrollheight miktarı verir. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Scroll top'u scroll height'e eşitlersek ne olur? Sürekli yeni gelen verilerimiz gözükmeye başlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz bunu yenileyelim. Neydi arkadaşlar? Nerede gösteriyorduk? Görünümü I D olan. Bunu arkadaşlar ben jQuery ile yapacağım. Pardon. JavaScript ile yapacağım. Çünkü jQuery ile nasıl yapıldığını ben de fazla araştırmadım arkadaşlar. Çalışmayabilir. Emin olduğum yoldan yapıyorum. Bakın scroll arkadaşlar neydi? Top miktarı ne eşitleyeceğiz arkadaşlar? Bakın scrolltop miktarını aynısı arkadaşlar. Document diyoruz. Neydi? Get element by I D görünümü arkadaşlar. Şuraya hangi scroll neydi arkadaşlar? Height. Şimdi Ctrl S yapalım arkadaşlar. Bakın daha önce nasıl arkadaşlar? Bakın ben selam yazdım. Bakın selam nasılsın diyorum. Sonra böyle bir şey gönderdik. Sonra rastgele değer gönderiyorum arkadaşlar. Bakın ne oldu? Fark ettiyseniz arkadaşlar ben veri arttıkça arkadaşlar sürekli diyorum aşağı akıyor. Bakın selam diyorum. Bakın gözüktü. Az önceki yöntemde gözükmüyordu arkadaşlar. Bu yazdırdı, yazdığım son satır her şeyin ana anahtarı. Bakın arkadaşlar önceki hali nasıldı? Bakın. Dikkat edin. Selam diyorum. Pardon şuraya. Selam diyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar ne oldu? Scroll sürekli yukarıda kalıyor. Bakın arkadaşlar selam yazdım. Hala gözükmüyor. İlk mesajlar hala kaldı. Burada arkadaşlar bakın Ctrl S yapalım. Bakın arkadaşlar burada rastgele bakın rastgele şöyle mesaj gönderelim arkadaşlar. Rastgele mesajlar gelelim. Bakın sonra selam diyelim. Hey diyelim. Bakın ne oldu arkadaşlar? Bu şekilde gözüktü. Chat uygulaması, chat uygulamalar arkadaşlar yaparken mutlaka ama mutlaka bu e, satıra arkadaşlar dikkat etmeniz gerekebilir. Ama mutlaka mutlaka bence olması gerekir. Bir diğer konuda arkadaşlar isterseniz e, boş değer göndermemesini sağlayabiliriz. Onun için arkadaşlar bakın şöyle de bir geçirebiliriz arkadaşlar. Trim'den geçirebiliriz.
Kontrol S yapıp e, eğer burada arkadaşlar trim ne yapıyordu? Boş karakter var mı? Yani arkadaşlar şöyle adam ve kullanıcı ne yapabilir? Boşluk tuşuyla arkadaşlar ne yapabilir? Bize boş karakter gönderebilir. Şimdi onun e, nesini yapalım arkadaşlar? E, kontrolünü yapalım. Gel gelelim ona bakalım arkadaşlar. Şimdi evet. Şimdi bir de arkadaşlar ne olsun? Bakın burada if e, değilse arkadaşlar, pardon değilse şöyle yapalım hatta e, neresi de arkadaşlar? If diyelim arkadaşlar. Neydi değerimiz? Değilse arkadaşlar şöyle boşa arkadaşlar bu işlemlerimizi yapsın. Kontrol S yaptık arkadaşlar. Sayfamızı yenileyelim arkadaşlar. Boş değer gönderiyor arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar şu anda sürekli hiç boş göndermiyor arkadaşlar. Ne kadar boşluk atsam da atayım göndermiyor. Ama bir karakter yazdım arkadaşlar. Bakın gitti. Bak şu anda dikkat bakın sonuna kadar götürdüm arkadaşlar. Enter'a bastım. Ne oldu? Gitmiyor. Bu şekilde de arkadaşlar boş karakter göndermesini engelleyebiliriz. Şurada isterseniz arkadaşlar bakın şöyle de diyebiliriz. Bakın alert alert de ekrana lütfen boş karakter göndermeyiniz. Göndermeyiniz. Kontrol S yapalım. Sayfamıza bir bakalım. Bakın şu anda boş gönderdim. Bakın alert boş karakter göndermeyiniz dedi. Dolu gönderdim arkadaşlar. Ne oldu? Gönderdi. Bakın ne oldu arkadaşlar? Veri geldikçe arkadaşlar ne oluyor? Scroll sürekli aşağı iniyor. Böylece selam dedik mi arkadaşlar? Hemen içeri geldi. Bir de boş karakter arkadaşlar gönderdik mi? Lütfen boş karakter göndermeyiniz dedi. Bu ders buraya kadar arkadaşlar. Yani buranın en can alıcı arkadaşlar noktası. Buralar hepsini es geçin. Bir arkadaşlar bu satır, bir de arkadaşlar hangi satırımızda mesajları göstereceksek overflow scroll olması lazım arkadaşlar.
Chat sistemleri arkadaşlar yaparken mutlaka dikkat edilmesi gereken bir unsuru size söyledim arkadaşlar. Bir de eğer iki kullanıcı mesajlaşıyorsa arkadaşlar, ben burada bir tane stil tanımladım. Ee, bakın arkadaşlar, yeşil. Ee, siz arkadaşlar birini sola dayandırırsınız, float left, bir tanesi de float right, bir tanesinin arka planı mavi, bir tanesinin arka planı yeşil oldu mu tam chat sistemi olmuş olur. Bakın arkadaşlar, kodlarımızı tekrar inceleyelim. Böylece ders bitmiş olacak arkadaşlar. İyi akşamlar. Umarım anlaşılmış.